Merhaba boğalar, Mayıs ayı gökyüzü gündemine hoş geldiniz. Cheico'dasınız efendim. Mayıs ayı Boğa burcu için de önemli astrolojik etkiler taşıyor. Koç burcunun aksine Boğa burcu daha çok maddi güvenlik, ilişkiler ve kişisel değerler üzerine odaklanacak. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum bırakmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Mayıs ayına Mars-Plüto karşıtlığıyla giriyoruz. Bu da işte güçlü bir açı. Bu karşıtlık Boğa burcunun toplumsal yaşamı ve kişisel hedefleriyle ilgili önemli değişiklikleri tetikleyebilir. E, biliyorsunuz Nisan ayında başladı, Nisan sonunda başladı. beş Mayıs'a kadar da neredeyse devam edecek bu açı. beşinci evdeki Mars yaratıcılığınızı ve kişisel arzularınızı vurgularken on birinci evdeki Plüton topluluk ve grup dinamiklerinde güçlü bir dönüşüme işaret ediyor. Bu dönemde grup faaliyetlerine katılım veya toplumsal bağlantılar konusunda güç savaşları, baskılar veya manipülasyonlar yaşanabilir. E, kişisel arzularınızla toplumsal sorumluluklar arasında denge kurmanız önemli olacaktır. Bunun yanında yine e, Mayıs ayının başında Satürn ve Kuzey Ay düğümü Balık burcunda kavuşumda olacak. Bu şekilde gireceğiz Mayıs ayına. on birinci evdeki bu kavuşum Boğa burcunun arkadaş çevresi, topluluklar ve uzun vadeli hedeflerine dair derin bir olgunlaşma sürecine girdiğini gösteriyor. Satürn'ün on birinci evdeki etkisi toplumsal sorumluluklarınızı daha ciddi bir şekilde ele almanızı gerektirecek. Aynı zamanda Kuzey Ay düğümünün etkisi kolektif hedeflere hizmet etme ve daha geniş bir amaç için hareket etme zamanının geldiğine işaret ediyor. Bu dönemde arkadaşlarınız ve gruplarınızla ilişkilerinizde kalıcı değişiklikler olabilir. Bu konuyla ilgili daha geniş bir video hazırlayacağım. üç Mayıs'ta Venüs ve Neptün Koç burcunda kavuşacaklar. on ikinci evdeki Venüs ve Neptün kavuşumu Boğa burcunun içsel dünyasında derin bir romantizm ve manevi arayışa işaret ediyor. Bu dönem bilinçaltı yaralarla yüzleşme ve geçmiş ilişkilerle ilgili duygusal iyileşme fırsatları sunabilir. Duygusal bağlar ve ruhsal derinlikler ön plana çıkabilir. Ancak bu kavuşum hayal kırıklıkları ve yanılsamalarla yüzleştirmeyi de gerektirebilir. Gizli kalmış duyguların su yüzüne çıkması iyileşme sürecini hızlandırabilir. Yine bu konuyla ilgili de bir geniş video hazırlayacağım.
yedi Mayıs'ta e, Merkür ve Kiron kavuşacak Koç burcunda. on ikinci evdeki Merkür ve Kiron kavuşumu geçmişteki yaralarla ilgili iletişim kurma, şifa ve özdeğer üzerine çalışmaya yönelik bir dönemi işaret ediyor. Bu dönemde geçmişteki psikolojik engelleri konuşarak veya yazıya dökerek aşabilirsiniz. İletişimde duygusal açıdan derinleşme, başkalarıyla daha açık ve şefkatli bir dil kurma imkanı da olabilir. on iki Mayıs'ta e, bu Akrep Burcu'nda bir dolunayımız var. Akrep Burcu'ndaki dolunay Boğa Burcu'nun yedinci evini aydınlatacak. Bu da ilişkilerde güçlü bir dönüm noktası yaşanabileceğini gösteriyor. Bu dolunay ilişkilerdeki güç dinamiklerini sorgulamanıza neden olabilir. Ortaklıklar, evlilikler veya bir başkasıyla paylaşılan değerler hakkında derin bir farkındalık kazanabilirsiniz. Gizli kalmış duyguların ve sırların açığa çıkması daha derin bağlantılar kurmanıza da yol açabilir. Yine bu dolunayla ilgili daha açıklayıcı bir videoda yapacağım. on yedi Mayıs'ta ise Güneş ve Uranüs e, kavuşacaklar Boğa burcunun birinci evinde. iki bin on sekizden beri Uranüs'ü ağırlıyorsunuz. Ee, zor bir dönemdi ilişkiler açısından, her yönlü sınavlara girip çıkmışsınızdır, zor senelerdi. Boğa burcunun birinci evinde Güneş ve Uranüs'ün kavuşması kişisel kimliğinizde ani ve köklü değişiklikleri işaret ediyor. Uranüs beklenmedik ve özgürleştirici bir değişim getirebilir. Bu dönemde kendinizi ifade etme şeklinizde özgürleşebilir, yenilikçi fikirler ve projelerle karşılaşabilirsiniz. Bu özgünlük ve bireysellik arayışında yeni bir adım olabilir. Kimlik değişimi ve dışarıya yansıyan imajınızda güçlü bir dönüşüm yaşanabilir bu kavuşumda. Yine Merkür ve Uranüs kavuşacak sizin burcunuzda. Bu kavuşum da Boğa burcunun düşünsel kapasitesini ve iletişim biçimini hızla değiştiren bir etki yaratabilir. Birinci evdeki Uranüs'le Merkür'ün birleşmesi ani aydınlanmalar ve beklenmedik fikirler ya da fikir değişikliklerine yol açabilir. İletişim tarzınızda devrimsel bir değişim yaşanabilir. Kendinizi daha açık, yenilikçi ve bağımsız bir şekilde ifade edebilirsiniz. Bu dönemde yazı ve konuşma yoluyla kendinizi özgürce ifade etmek isteyebilirsiniz. Ve yirmi beş Mayıs'ta Satürn Koç burcuna geçiyor. Sizlerin on ikinci evine. Satürn Koç geçişiyle ilgili yine dediğim gibi bir e, video hazırlayacağım.
Boğa burcunun on ikinci evinde manevi alanda güçlü bir olgunlaşma sürecine neden olacak Satürn. Bu dönem içsel engelleri aşma, ruhsal sorumlulukları ele alma ve bilinçaltı süreçlerle yüzleşme zamanı olabilir. Satürn burada kişisel sınırlarınızı tanımanıza ve geçmişten gelen kalıpları bırakmanıza yardımcı olabilir. Ayrıca daha fazla yalnızlık ve içsel keşif zamanı olacaktır. Evet, Satürn on ikinci evde yalnızlaştırır insanı efendim. yirmi yedi Mayıs'ta İkizler Burcu'nda bir yeni ayımız var. Boğa Burcu'nun ikinci evini aydınlatacak. Bu da maddi değerler, para ve kaynaklar üzerine odaklanmanıza yol açabilir. Bu yeni ay finansal güvenliğinizi sağlama ve sahip olduğunuz kaynakları yenilikçi bir şekilde kullanma fırsatları sunacaktır. Neptün, Plüton ve Satürn'ün desteği alan bu yeni ay derin dönüşüm ve ruhsal büyüme fırsatları yaratabilir. yirmi sekiz Mayıs'ta Jüpiter ve Ay kavuşumu yaşanacak. Boğa burcunun ikinci evinde büyük bir maddi büyüme potansiyeline sahip bu kavuşum. Umarım bol para getirir. <laughs> Bu kavuşum finansal alanda yeni fırsatlar, genişlemeler, bereketli bir dönemi işaret ediyor. Özellikle gelir artışı, yeni yatırımlar veya değerlerinizin genişlemesi söz konusu olabilir. Bu dönemde maddi güvenlik konusunda şanslı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Satürn ve Jüpiter arasında bir kare açı oluşacak otuz bir Mart, Mayıs itibariyle ve neredeyse Temmuz'a kadar da devam edecek bu açı. Maalesef bir kaza açısıdır bu. Hem gaza hem frene aynı anda basmakla ilgili bir e, enerjidir bu. Zordur. Bu kare açı Boğa burcunun on ikinci ve ikinci evlerini etkileyecek. Finansal sorumluluklar ve manevi hedefler arasında denge kurmanızı gerektirecek. Satürn'ün on ikinci evdeki etkisi içsel engelleri aşma sürecini zorlu hale getirebilirken Jüpiter'in ikinci evdeki etkisi ise maddi büyüme için fırsatlar sunuyor olacak. Bu ikisini dengelemeniz gerekecek. Bu dönemde manevi ve maddi hedefler arasında denge kurmaya çalışırken sabırlı ve stratejik olmalısınız. Özetle Mayıs ayı Boğa burcu için maddi, manevi ve ilişki alanlarında köklü değişimler getirebilir. Hem içsel hem de dışsal dünyada derinleşme, dönüşüm ve yenilikçi adımlar atma fırsatları olacaktır. Özellikle ilişkilerde, kariyerde ve kişisel kimlikte önemli gelişmeler yaşanabilir. Maddi güvenlik, değerler ve finansal büyüme üzerinde güçlü etkiler söz konusu olabilir. Mutlu bir ay geçirmenizi dilerim.
Merhaba Başaklar, Mayıs ayı gökyüzü gündemine hoş geldiniz. Cheico'dasınız efendim. Mayıs ayı Başak Burcu için yoğun ve derin dönüşümlerle dolu bir süreç olacak. Kişisel gelişim, finans, kariyer, ilişkiler ve yurt dışı bağlantıları gibi birçok alanda önemli gelişmeler yaşanabilir. Hayatınızda yeni kapılar açılırken bazı eski kapılar geride bırakma zamanı da gelmiş olabilir. Astrolojik gündeme gel- geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum bırakmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Şimdiden desteğiniz için çok teşekkür ederim. Mayıs ayına Mars-Plüton karşıtlığıyla giriyoruz. Biliyorsunuz Nisan ayının son haftalarında gerçekleşmeye başladı bu karşıtlık ve beş Mayıs'a kadar devam edecek. Bu karşıtlık bilinçaltınızda baskı yaratabilir. Mars çünkü on ikinci evinizde içsel gerginlikleri ve kontrolsüz öfke patlamalarını tetikleyebilir. Rüyalarınızda veya sezgilerinizde bazı mesajlar da alabilirsiniz. Sağlığınıza ekstra dikkat etmek zorundasınız. Çünkü Plüton altıncı evde sağlıkla ilgili ani dönüşümleri simgeliyor ve uzun yıllar bu alanda kalacak biliyorsunuz. Günlük rutinlerinizde büyük değişimler yapmanız gerekebilir. İş ortamında güç mücadeleleri yaşanabilir. Dikkatli olun. Yine Mayıs ayına Satürn Kuzey Ay düğümü kavuşumuyla giriyoruz. Yine bu kavuşum da May- Nisan ayının son haftalarında, son günlerinde ortaya çıkmıştı. İlk, ilk, e, iki ilişkiler, ortaklıklar alanında önemli dersler getirecek. Eğer ciddi bir ilişkiniz varsa bu dönemde ilişkinizin gerçekliğini sorgulayabilirsiniz. Bazı bu Başak Burçları için evlilik ya da iş ortaklığı gibi uzun vadeli taahhütler söz konusu olabilir. Ancak Satürn'ün varlığı bu süreçte sabırlı ve disiplinli olmanız gerektiğini vurguluyor. İlişkilerde sorumluluk almak ve olgun davranmak önemli olacaktır. Bu konuyla ilgili daha detaylı bir video hazırlamıştım. Onu da izleyebilirsiniz. Ve üç Mayıs'ta Venüs ve Neptün kavuşacak Koç burcunda. Bu kavuşum ortak maddi konularınızı ve ruhsal dünyanızı etkiliyor olacak. Finansal anlamda dikkatli olmanız gereken bir süreçtesiniz. Borçlar, krediler, vergiler ve miras konularında kafa karışıklıkları yaşanabilir Neptün etkisi. Aynı zamanda bu dönem içsel dönüşüm açısından da güçlü etkiler taşıyor. Meditasyon, psikoterapi, e, dua gibi ruhsal çalışmalar yapabilirsiniz. Ancak maddi kararlar alırken fazla idealist olmamaya ve gerçekleri göz ardı etmemeye özen gösterin. Yine bu konuyla ilgili detaylı bir video hazırlayacağım.
yedi Mayıs'ta Merkür ve Kiron Koç burcunda kavuşum yapacaklar. Bu sizin sekizinci evinizde gerçekleşecek ve geçmişten gelen finansal ve duygusal yaralarınızı şifalandırabileceğinizi gösteriyor. Eğer finansal sorunlarınız varsa bu dönemde bunları çözmek için doğru insanlardan destek alabilirsiniz. Aynı zamanda ilişkilerde derin duygusal konuşmalar da yaşanabilir. on iki Mayıs'ta Akrep burcunda bir dolunayımız var. Sizin üçüncü evinizi aydınlatacak bu ev konularıyla ilgili bazı sonlanmalarda, tamamlanmalarda getirebilir. Bu konuyla ilgili ayrı bir video yine yapacağım. Bu dolunay yakın çevrenizle ilgili önemli bir konuyu netleştirebilir. Kardeşler, kuzenler, yakın arkadaşlarla ilgili bir mesele çözüme kavuşabilir. Eğitim, yazı işleri, ticaret veya kısa seyahatler konusunda da tamamlanmalar olabilir. Eğer uzun süredir düşündüğünüz bir proje varsa bu dolunay sürecinde sonuçlanabilir. on yedi Mayıs'ta Güneş ve Uranüs kavuşumu yaşanacak Boğa burcunda. Bu kavuşum eğitim, seyahat, yurt dışı bağlantıları ve hayat felsefenizle ilgili beklenmedik gelişmeleri tetikleyebilir. Aniden bir yurt dışı seyahati gündeme gelebilir veya akademik hayatınızda sürpriz bir değişim olabilir. Eğer hukuki konularla ilgileniyorsanız bu alanda da ani değişimler yaşanabilir. yirmi dört Mayıs'ta yine Uranüs ve Merkür kavuşacak Boğa burcunda. Bu kavuşum düşünce yapınızda ani değişimlere neden olabilir. Beklenmedik bir eğitim fırsatı, yurt dışı seyahati veya mahkemeler gibi bir süreçleriniz varsa bu süreçlerle ilgili gündemler e, gelebilir. Fikirlerinizde radikal değişimler olabilir. Fakat karar vermeden önce detayları iyi analiz etmeyi unutmayın. Ve nihayet yirmi beş Mayıs'ta Satürn Koç burcuna geçecek. Satürn'ün Koç burcuna geçmesiyle birlikte finansal sorumluluklarınız artabilir. Bu konuyla ilgili ayrı bir video hazırlayacağım. Onu da dinleyebilirsiniz. Eğer borçlarınız, kredileriniz veya ortak finansal yatırımlarınız varsa bunları disiplinli bir şekilde yönetmeniz gerekecek. Aynı zamanda psikolojik olarak derinleşeceğiniz ve korkularınızla yüzleşeceğiniz bir dönemde başlıyor olacak. yirmi yedi Mayıs'ta İkizler Burcu'nda bir yeni ayımız var. Bu sizin onuncu evinizi aydınlatacak. Bu yeni ay kariyerinizde yeni başlangıçları tetikleyecek, yeni bir iş fırsatı, terfi veya önemli bir proje gündeme gelebilir. Eğer kendi işinizi yapıyorsanız yeni bir strateji belirleyebilirsiniz. Kariyerinizde radikal değişiklikler yapmak istiyorsanız bu dönemi değerlendirebilirsiniz. Bu konuyla da ilgili ayrıca bir video hazırlayacağım.
yirmi sekiz Mayıs'ta Jüpiter ve Ay kavuşacak e, İkizler Burcu'nda. Bu kavuşum kariyer alanında büyük bir genişleme ve fırsatlar getirebilir. Patronlarınızdan veya otorite figürlerinden destek görebilirsiniz. Eğer yeni bir işe başvurmayı düşünüyorsanız bu dönem şanslı da olabilirsiniz. Ve Mayıs ayını Jüpiter-Satürn karesiyle kapatacağız. E, malum Satürn Koç burcuna geçti. Jüpiter de İkizler Burcu'nun son derecelerinde ve bir kare açısı oluşmaya başladı. Mayıs sonu itibariyle neredeyse Temmuz ayına kadar da devam edecek bu açı. Maalesef kaza açısı. Dikkatli olun o açıdan. E, gaza ve frene aynı anda basmak gibi bir enerji yaratıyor. Bu kare açı finansal kaynaklarınız ile kariyer hedefleriniz arasında bir gerilim yaratabilir. Daha fazla sorumluluk almak isteyebilirsiniz. Ancak bunu finansal olarak ne kadar fayda sağlayacağını, ne kadar sürdürülebilir olduğunu iyi analiz etmeniz gereken bir dönemde olacaksınız. Mayıs ayı özetle Başak Burçları için yeni başlangıçlar ve büyük fırsatlar getirebilir kariyer ve toplumsal statü açısından. Satürn'ün etkisiyle sağlam temellere oturan ilişkiler oluşabilir, evlenebilirsiniz, ortaklık kurabilirsiniz. Seyahatler, akademik gelişimler ve uluslararası fırsatlar kapıda olacak. Yalnız bilinçaltı ve sağlık konularına özen göstermelisiniz. Mars-Plüton karşıtlığı ruhsal ve fiziksel olarak sizi zorlayabilir. Borçlar, krediler ve yatırımlarda mutlaka dikkatli adımlar atın, bolca düşünün. E, Akrep Dolunayı da iletişimde bazı krizleri de gündeme getirecek. Sonuç olarak Mayıs iki bin yirmi beş Başak Burcu için büyük fırsatlarla dolu ancak bir o kadar da dikkatli olunması gereken bir ay olacak. Kendinizi geliştirmek, kariyerinizde ilerlemek ve derin duygusal dönüşümler yaşamak için harika bir zaman dilimi. Ancak finansal ve sağlık konularına özellikle dikkat etmekte fayda var. Mutlu bir ay geçirmeniz dileğiyle. Merhaba Oğlaklar, Mayıs ayı gökyüzü gündemine hoş geldiniz. Cheico'dasınız efendim. Mayıs ayı Oğlak burçları için finansal konular, ailevi meseleler, sosyal çevre ve kariyer alanlarında dikkat çekici gelişmelerin yaşanacağı bir ay olacak. Duygusal olarak yoğun etkiler alacağınız bu dönemde hem özel hayatınızı hem de iş yaşamınızı dengelemek önemli olacaktır. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum bırakmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim.
Mayıs ayına sert bir açıyla başlıyoruz. Ee, Nisan ayının son haftasında ortaya çıkan Mars-Plüton karşıtlığı yine Mayıs'ın beşine kadar devam edecek. Mars sekizinci evinizde, Plüton da ikinci evinizde, para evlerinizde. Bu yüzden finansal konularda zorlanmalara işaret ediyor olabilir. Borçlar, krediler, ortak kazançlar ve yatırımlarınız konusunda dikkatli olmanız gereken bir dönem olacak bu. Maddi konularda risk almak yerine mevcut durumunuzu korumaya odaklanmalısınız. Özellikle iş ortaklıklarında veya ailevi finansal konularda gerginlikler de olabilir. Mayıs ayına yine Satürn Kuzey Ay düğümü kavuşumuyla giriyoruz. Nisan ayının son günlerinde ortaya çıkan bir enerjiydi. Bu enerji Mayıs ayının başlangıcında da devam ediyor. Bu kavuşum yakın çevrenizde olan iletişiminizi ciddi bir boyuta taşıyabilir. Kardeşleriniz, kuzenleriniz veya yakın arkadaşlarınızla ilgili sorumluluklar artabilir. Aynı zamanda eğitimle ilgili konular, yazılı sözlü anlaşmalar gündeminize gelebilir. Eğer bir süredir yazılı veya akademik bir çalışma içindeyseniz bu dönemde disiplinli bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Bu kavuşumla ilgili ayrıca bir video var kanalda, dilerseniz onu da dinleyebilirsiniz. Önemli bir kavuşum çünkü. üç Mayıs'ta Venüs ve Neptün kavuşum açısında olacaklar. Aile içinde duygusal ve hassas bir sürecin başlangıcına e, haber veriyor. Evde huzur ve sevgi dolu bir atmosfer yaratabilirsiniz. Ancak hayal kırıklığı yaşamamak için gerçekçi olmaya çalışmalısınız. Eğer ev değişikliği, taşınma veya dekorasyon gibi planlarınız varsa bu süreçte daha fazla ilham alabilirsiniz. Ancak finansal konular nedeniyle dikkatli olmanızda fayda var. Yine bu konuyla ilgili bir videoda hazırladım. yedi Mayıs'ta Merkür-Kiron kavuşumu var. Bu sizin dördüncü evinizde olacak. E, aile içinde şifalanma, eski konuların gündeme gelmesiyle ilgili bir kavuşum. Aile ile ilgili eski meseleler tekrar gündeme gelecek. Çocukluk travmalarınız veya geçmişten gelen ailevi sorunlar burada iyice irdelenecek, üzerinde düşünülecek. Bunlar şifalandırmak amacıyla önemli bir fırsat olabilir. on iki Mayıs'ta Akrep Burcu'nda bir dolunayımız var. Bu dolunay on birinci evinizi aydınlatacak. Buralarda bir e, tamamlanma, sonuçlanmalar getirecektir. on birinci ev e, sosyal çevreniz ve arkadaşlık ilişkileriniz, ayrıca gelecek planlarınızla ilgili ve bu dolunay sosyal çevreniz, arkadaşlık ilişkileriniz üzerinde büyük bir etkiye sahip. Bir arkadaşınızla olan ilişkide önemli bir dönüm noktasına gelebilirsiniz. Ayrıca sosyal projeler, dernekler veya ekip çalışmalarıyla ilgili konular tamamlanma sürecine girebilir. Eğer bir hedefiniz varsa bu dolunay size netlik kazandırabilir.
on yedi Mayıs'ta Güneş'le Uranüs Boğa burcunda kavuşacaklar. Aşk hayatınızda beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. E, bu kavuşum beşinci evinizde olacak. Yeni bir ilişkiye adım atabilir veya mevcut ilişkinizde radikal değişiklikler yapabilirsiniz. Çocuk sahibi olmayı planlayan Oğlak burçları için bu süreç sürpriz haberler getirecektir. Aynı zamanda yaratıcı projelerde ani fırsatlar da yakalayabilirsiniz. yirmi dört Mayıs'ta Merkür ve Uranüs yine Boğa burcunda kavuşacaklar. Bu kavuşum yaratıcı işlerinizde ilginç fikirler üretmenize neden olabilir. Ee, sanat, medya, eğlence gibi alanlarda çalışan Oğlak burçları için yenilikçi projeler gündeme gelebilir. Aynı zamanda aşk hayatınızda ani gelişmelere de açık olun. Yine çocuklarla ilgili sürpriz haberler de olabilir. yirmi beş Mayıs'ta Satürn Koç burcuna geçecek. Ee, nihayet Balık burcundaki seyrini tamamlayacak. Ee, Satürn'ün dördüncü evinize geçişi ailevi sorumlulukları arttırıyor. Dördüncü ev, ev ve aile ile ilgili konular, e, ata evinizde dahil olmak üzere konuları getirir ve bu konularla ilgili e, sorumluluk almanızı gerektirecek. Malum Satürn sorumluluk. Taşınma, ev alma, satma, aile birliğiyle ilgili ciddi konular gündeme gelebilir. Ebeveynlerle ilgili sorumluluklar artabilir. Aile içindeki ilişkilerinizde daha disiplinli ve sorumluluk sahibi bir tutum sergilemeniz gerekecektir. Bu konuyla ilgili ayrı bir video yapacağım. Onu da dinlersiniz. yirmi yedi Mayıs'ta İkizler Burcu'nda bir yeni ayımız var. Yeni ay altıncı evinizi aydınlatacak. İş hayatınız ve sağlık konularınızla ilgili önemli başlangıçları beraberinde getirebilir. Yeni bir iş fırsatı karşınıza çıkabilir ya da günlük rutinlerinizi değiştirme kararı alabilirsiniz. Yeni bir beslenme, spor düzenine geçiş yapmak için ideal bir zaman. E, sağlığınızla ilgili e, yeni konular başlayabilir. yirmi sekiz Mayıs'ta Ay ve Jüpiter e, İkizler Burcu'nda kavuşacaklar ve bu altıncı evinizde gerçekleşecek. İş hayatınızda size büyük bir fırsat sunabilir bu kavuşum. E, yeni bir iş teklifi alabilirsiniz ya da terfi alabilirsiniz. İş yerinde olumlu gelişmeler yaşanabilir. Terfi veya yeni bir proje gündeme gelebilir. Aynı zamanda sağlık konularında da iyileşmeler olabilir. Yeni bir tedavi, eğer sağlık probleminiz varsa bu dönemde gündeme gelebilir. Ve Mayıs ayını Satürn-Jüpiter karesiyle kapatıyoruz. Malum Satürn Koç burcunun ilk derecelerinde, Jüpiter de artık e, Yenge, İkizler Burcu'nun son derecelerinde Yengeç Burcu'na geçmeye hazırlanıyor ve bu aralarında bir kare açısı oluşmaya başlamasına neden oluyor. Bu kare açı aile ve iş hayatınız arasındaki dengeyi sağlamanın zorlaşabileceğini söylüyor. Jüpiter-Satürn kareleri kaza açılarıdır. Kaza, dikkatsizlik e, getirir. Onun için dikkatli olmakta fayda var. Özellikle sizin için ev kazaları, iş kazaları olabilir. Bunun yüzden dikkatli olun. E, aynı anda hem gaza hem frene basmak gibi bir enerji bu. E, dikkatli olun. Hem iş yükünüz hem de ailevi sorumluluklarınız artabilir. Bu dönemde kendinizi fazla yıpratmamak için iyi bir planlama yapmalısınız. Özetle Mayıs ayı e, Oğlak burçları için iş ve kariyerde gelişmeler getirecek. Jüpiter'in altıncı evde olması iş hayatına büyüme fırsatları sunuyor. Venüs-Neptün kavuşumu ev içinde huzur ve şefkatli bir atmosfer yaratacak. Akrep dolunayı, dolunayı ile sosyal ilişkilerde netlikte kazanabilirsiniz. Nelere dikkat etmelisiniz? Mars-Plüton karşıtlığındaki e, maddi zorlukları tetikleyebilir. Finansal konularla ilgili sıkıntılar yaratabilir Mars-Plüton karşıtlığı. Ama beş Mayıs'a kadar geçerli bir etki bu. İş ve aile dengesini kurmanıza gerektirecek. Satürn dördüncü evinizde iki buçuk senede burada kalacak. Burada ailevi sorumlulukları arttıracak. Jüpiter iş hayatınızı büyütmek isteyecek. İkisinin dengesini bulmanız gerekecek. İlişkilerde ani değişimler olabilir. Güneş, Uranüs, Merkür, Uranüs kavuşumları aşk hayatınızda beklenmedik değişimler yaratabilir. Sonuç olarak Mayıs ayı Oğlak burçları için hem iş hem de ailevi konularda denge kurmaları gereken, finansal anlamda dikkat olma, dikkatli olmaları gereken ve sosyal çevrelerinde değişimler yaşayabilecekleri bir ay olacak. Duygusal dengeyi koruyarak ilerlerseniz fırsatları değerlendirme şansınız çok yüksek. Mutlu bir ay geçirmenizi dilerim.